Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Bu dersimizde basit e, düzeyde başlangıç seviyesinde olan arkadaşların istifade edebilecekleri e, bir metin okuyacağız. Köylü İlmihali e, isimli bir Osmanlıca eser var. bin dokuz yüz yirmilerde e, yanlış hatırlamıyorsam basılmış. O eserden e, bir bölüm okuyacağız. Daha önce YouTube kanalımızda e, o eseri kısaca tanıttık ve yeni bir bölüm okumuştuk. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım dersimize. Gayet basit, güzel, hoş, hem bilgilendirici hem de yeni başlayanlar için Osmanlıcalarını geliştirecek bir imkan sağlayan bir eser. Kurban kesmek. Başlığımız bu. Kurban kesmek. Ey cemaat! Bu eserin sistemi şu, köylülere vaaz eder tarzda yazılmış bir eser. Bir kürsüde konuşan bir vaizin ağzından anlatılmış mevzular. Onun için böyle başlıyor. Ey cemaat! Bugün size biraz da kurbandan bahsedeyim. Kurban kesmek nedir? Nasıl olur? Kimler kurban keser? Hangi hayvanlar kurban olabilir? Azıcık bunları anlatayım. Evet, gördüğünüz gibi basit, gayet güzel, hoş, akıcı bir e, köylü halk diliyle yazılmış, köylü demeyelim, halk diliyle yazılmış, halk Türkçesiyle yazılmış bir eser. Devam ediyoruz. Şimdi ağalar, her şeyden evvel şunu hatırdan çıkarmayın ki kurban olsun, zekat olsun, daha başka ibadetler olsun, Cenab-ı Allah bunların hiçbirine haşa muhtaç değildir. Asıl muhtaç olan biziz. Yapılacak, yapılacak ibadetlerin, edilecek hayırların hep faydası bizedir. Bir kimseye yüz binlerce kurban kesse, bir kimse diye okuyalım, bir kimse yüz binlerce kurban kesse yahut e, boynuna borç iken hiçbir kurban kesmese, bunun kârı zararı yine kendinedir. Bu yüzden haşa Cenab-ı Hakk'a hiçbir kâr zarar olmak ihtimali yoktur. Kimin malını kime kurban et, e, ettik, ettik, hmm, ettiğimizi, evet, ettiğimizi, ettiğimizi azıcık düşünecek olursak bunun böyle olduğunu anlayıveririz. Sade ne var ki Allah beş parmağı bir yaratmamıştır. Herkesin hali vakti birbirine uymaz. Kimi fakirdir, kimi zengin, kimi acizdir, kimi yetim. Halkın içinde yarı aç, yarı tok gezenler, senede bir defa bile et yüzü göremeyenler çoktur. Kurban bayramı dediğin Allah'ın bir ziyafetidir. Vakti hali yerinde olan kimseler kurban keserler. Hem kendileri bol bol bulamaç yerler, bol bulamaç yerler, böyle bir tabir varmış demek ki. Hem eşlerine, dostlarına hediye ederler. Hem de fakirlere, yoksullara dağıtıp ikram ed-, ikram eylerler. Senede bir parça etin ne ehemmiyeti olur diye diyenler hep halden bilmeyenlerdir. O kadarcık bir etin ehemmiyeti var mıdır, yok mudur? Bir kere Kurban Bayramı'nı dört gözle, burada bir R harfi eksik basılmış, dört gözle bekleyen muhtaçlara sormalıdır. Evet, burada bitirelim. Basit e, düzeyde bir Osmanlıca metin olan Köylü İlmihali isimli eserden bir parça okuduk. İnşallah faydalı olmuştur. Derslerimize, videolarımıza, YouTube kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.